Ya da Göztepe'nin maçlarına gitmemden dolayı ama e, inanamıyorum. Bazen bakıyorum Thomas'ın açıklandığı gün bana bazı insanlar telefon açıyor. Thomas geliyormuş. İnanamıyorum. Yalandır o haber dedim. Olamaz ya. Thomas'ın ne işi var Göztepe'de? Şimdi bakıyorum burada karşımda Yılmaz Vural var. Yani kendi kendime kahrımdan ölürüm yani. Yani, yani mantığa, akla mantığa uymayan teknik adamları Türk futbolunun içine sokmaya çalışan bir lobi var. Anlatabildim mi? Benim isyanım bu tarz insanlara. Birilerinin P R'larını yapıyorlar, bağlantılarını yapıyorlar. Biraz önce size bağlanmadan önce sosyal medyaya göz atayım dedim. Bazı e, haberciler veya e, sosyal medyada e, söz sahibi olan insanlar yine birilerinin P R'ını yapmaya başlamışlar. İnanamıyorum. Yani hocam biz yanlış insanlarla, siz yanlış insanlarla oturuyorsunuz. Yanlış. Burada bilginin, birikiminin, tecrübenin, futbol bilgisinin, futbolun anlamı yok. İş başka noktalara gitmiş artık.
Evet. Serdar katılıyor musun?
Yüzde yüz katılıyorum.
Ay canım.
Ama Löw'e bir şey diyemem.
Hayır yani tabii ya.
Ya ben Löw olmaz falan
Yani şimdi gelen adam neticede dünya şampiyonu. Bu hoca hakkında bu kadar rahat konuşulmaması lazım ama ya bak gelecek gene sıkıntı olacak.
ama genel
Ya bu kadar net söylüyorum yani. Adama da yazık. O kariyeri burada eritmenin bir alemi yok yani.
riske sokma diyorsun kariyerini.
Yani bilgi doluluk bilmem neyle olsa bir iş, senin karşında seni yöneten insanlar senin futbol bilgin doğrultusunda bir şeyler yapmıyorlar ki hep direnecekler sana. Olur yani. Olmaz ya, bu memlekette zor yani.
Şimdi tabii başka adaylarla da görüşülüyor bir yandan. İşte Jesus var. Ben şeyi de soracağım.
Jesus herhalde bir yerle anlaştı. Yeni bir e, haber var yani Jesus'un.
on milyon euroya on milyon euroya Arap coğrafyasına gitti diye duydum.
Evet, anlaştı.
Buyur.
Ee,
Şimdi on milyon euroya inanmıyorum ama yani o bizim Türkiye'ye gelmedi diye bunlar söyleniyor. Serdar'ın dediği haberi ben de okudum. on milyon euro diye okudum. Ama bak burada benim söylemek istediğim Löw kötü teknik adam değil. Löw gitsin Borussia Dortmund'u çalıştırsın. Tamam, doğru tercih. Hep aynı örnekleri veriyorum artık. Millete de temcit pilavı gibi aynı örnekleri vererek ona, önüne koyuyorum. Gitsin İspanya'da bir takım Valencia'yı çalıştırsın, doğru olabilir. Ama biz Türkiye'den bahsediyoruz. Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Artı yani kaotik ortamı artık genetiğine işletmiş, kendi genetiğine işletmiş bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Löw gibi adam beyaz yakalı bir mühendise benziyor. Antrenman biter, transferlerini ister. Ondan sonra kitabının altına böyle bak ekrana geliyor mu bilmiyorum. Bak kitabını böyle koltuğun altına koyan mühendisler vardır. Ondan sonra yavaş yavaş arabasına gider, biner, e, klasik müziğini dinleyerek eve gider. Akşam loş ışıkta kitabını okur, sabah antrenmana gelir. Löw değil. O yüzden Löw değil diyorum. Bak gitsin Valencia'yı çalıştırsın, Dortmund'u çalıştırsın, Stuttgart'ı, Frankfurt'u çalıştırsın. Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe'ye gelebilecek teknik adam oyuncusunu tavlamayı bilmeli, oyuncusunu ikna etmeyi bilmeli, taraftarına hükmetmeyi bilmeli. Löw bunları becerebilecek bir insan değil. İlk geldiğinde belki Löw'ü otuz bin kişi karşılayabilir havalimanında ama o beklenen efekti gerçekleştirebileceğini zannetmiyorum.
Bir de şunu sorayım hazır yakalamışken Ozan Zeybek'i size de soracaktım ama şimdi Ali Koç'un bir açıklaması oldu üniversitede katıldığı panelde. E, taraftarı, Fenerbahçe taraftarını eleştirdi. E, tribünleri eleştirdi. E, hakemi ve e, rakibi baskı altına alamadığını söyledi ifadelerinde. E, taraftarla ilgili zaman zaman Ozan Zeybek de yorum yapıyor. Bu düşüncesiyle ilgili Ali Koç'un ne der?
Ben çok e, Fenerbahçe takımını, işletme tarzını, yönetim tarzını, teknik adam tercihlerini, futbolcu tercihlerini özellikle transferdeki e, kimin aklıyla yapıldığını çok eleştiriyorum. Ama taraftara her zaman şunu söylüyorum. Bir Fenerbahçeli olarak lütfen oyuncunuzu başkalarına, başkalarının önüne yem olarak atmayın. Oyuncunuzu doksan dakika destekleyin. Sezon sonuna kadar destekleyin. Bu senin şu olabilir. Evliliklerde eşine kızabilirsin, çocuğuna kızabilirsin ama söküp atamazsın. Taraftarla oyuncu takım birlikteliği bu tarzda bir şeydir. Yani e, Fenerbahçe bunu çok yaptı ama son üç dört maçtan beri iç sahadaki maçlarda yapmıyor. Özellikle iki ay, üç ay önce Fenerbahçeli futbolcular iç sahada top oynamak istemiyordu. Bütün maçlarımız deplasmanda olsun diyordu. Neden? Islıkla başladı. Protesto, ardından küfürlerle Fenerbahçe tarafta e, oyuncusunu bütün motivasyonunu kaybeden bir taraftar vardı ama kim becerdiyse bunu mutlaka birinin parmağı var.
Evet.
Olumlu anlamda söylüyorum. E, taraftarı yatıştırdılar ve takıma evet değişti.
Değiştiriyor.
Evet.
Hocam siz maçlara da gidiyorsunuz. Sizin gözleminiz ne tribünlerde? Böyle mi gerçekten?
Ya tabii bir hayal kırıklığı var ama bak bu Ozan'ın da dediği gibi son dört maçta ben bütün maçlarına gidiyorum. Ee, seyirci katılmaya başladı. O eski protestosu kalmadı. Ya çünkü gayreti görüyor, başarma isteğini görüyor. Ya bunu bekliyor. İyi mücadele istiyor. Takım da onu yapıyor, Allah var. Şimdi yani e, son oynadığı maçlarda Fenerbahçe takımı bayağı keyifli bir takım oldu.
Bir İsmail Kartal'ın etkisi olmuş olabilir mi tribünler üzerinde?
E, tabii ki canım. Yani kötü olunca İsmail Kartal da iyi olunca başkası mı yani? Orada neticede onların başında var. Kurduğu ilişkilerle, oyuncularla olan muhabbetiyle muhakkak bir yani bir düzelme olduğunu hepimiz görüyoruz.
Evet.
Ve sonuç olarak da Fenerbahçe şimdi bir hedef buldu kendine. İkinci olmak için uğraşıyor. Yani bir amacı var artık. Çünkü daha öncesi şampiyon olma amacı vardı. Şimdi artık ikinci olmayı herkes benimsedi. Yani taraftar da en azından ikinci olalım bari biz e, diye takımına artık destek veriyor.
Hı hı.
Yılmaz Vural Fenerbahçe başkanı olsaydı İsmail Hoca ile bir dahaki sezon devam eder miydi?
Ben de şimdi buna benzer tam bu dilde böyle bir soru soracaktım aslında.
Bana mı soruyor?
Evet.
Evet.
Ben şimdi başkan mı oldum?
Evet.
Diyelim öylesin.
<laughs> Ya antrenör olalım yeter kardeşim.
Kendimi kopyalardım diyor. <laughs>
<laughs> Hocam bu akşam büyükelçi gibi olmuş. İş kıyafetlerini giymiş.
<laughs> Antrenör olalım yeter. Ya böyle saçma sapan soru sormayın bana ya.
Oo.
Ee, şimdi Serdar,
O zaman o
Beni tezgaha düşürme.
Serdar bu soruyu hocaya değil bana sorman gerekiyordu.
Sen de kurnaz medyacısın. Beni nasıl ya?
ben de ben de aslında Ozan Zeybek'e soracaktım. İsmail Hoca ile devam edilmeli mi diye.
Ya şimdi İsmail Hoca ile başından beri devam edilmeyeceği ortada. Öyle mi?
Evet.
Deklar edildi yani. İsmail Hoca da bunu kabul ederek en azından bu geçiş döneminde Fenerbahçeliyim ben.
Geldi.
Takımıma bana ne zaman derlerse gel, gelirim, yardımcı olmaya çalışırım. Ve gayet de güzel yapıyor işini, kutlarım onu. Ha ama e, sonra ne olur? Ali Koç da bir mesela bir, bir, bir soruda gene e, belli mi olur falan gibi öyle bir
Ahmet Nur Çebi de öyle diyordu. Ama şartlar nereye götürür bilemez.
konuştu ama yani devam devam ederler. Niye etmesinler? İsmail de Türkiye liglerin bir sürü takımında hocalık yaptı. Deneyimi var. Daha önce de Fenerbahçe'de ikinci mi oldu? İkinci oldu,
İkinciliği var, evet.
Evet,
ikinciliği var.
İkinciliği var, bir de Süper Kupası var.
ikinciliği var.
Peki Ozan Zeybek ne der?
Bir de Süper Kupası var.
Melike, ben aylardan beri söylüyorum. Üç büyük takımımızın e, başındaki Torrent, e, Önder Hoca, şimdi Önder Hoca da değişikliğe gitti, İsmail Hoca, bu takımları bu teknik adamlarla şampiyonluk kürsüsünde görme imkanımız yok diye düşünüyorum. Yani bir takımı iyi çalıştırabilirsin, iyi abilik yapabilirsin, iyi motive, motive edebilirsin, iyi antrene, antre edebilirsin ama şampiyon yapacak teknik adamın özellikleri farklı olmalı. Şimdi Yılmaz Vural'a ben orada stüdyodayken bu soruyu sormam. Çünkü meslektaşı, arkadaşı İsmail Hoca ile ilgili konuşmaz ama Fenerbahçe, ben bazı şeyler vardır. Hocam o kadar tecrübeli ki kaç tane takım çalıştı, yaşamıştır mutlaka. otuz dört haftalık periyotlardan eski ligde otuz dört tane maç olurdu ya. Yani bizim e, Süper Lig'de izlerdik bunları. Adam tek bir tane yabancı futbolcu gelir, santrafor. yirmi yedi hafta dört tane gol atmıştır. Son yedi hafta bir bakarsın yedi tane gol atır. Aa, seneye de mi bununla devam edelim? Sene de, seneye de perişan olur. İsmail Kartal'ın şu andaki antrenörlük biraz hani koskoca Fenerbahçe takımının antrenörünü de çok eleştirmek istemiyorum ama Ali Koç'un kurduğu bu sistem, Ali Koç'un antrenörü bence Fenerbahçe'nin son haftalarda Ali Koç. Yani bu Mesut Özil'in kadro dışı kalmasından, Ozan Tufan'ın kadro dışı kalmasından da e, bende bu hissi uyandırıyor. Seneye yine İsmail Kartal'la başlayabilirsin. Bu sezonu ikinci sırada bitirebilirsin ama seneye şampiyon olmak istiyorsan İsmail Hoca ile olamayacağın benim gözümde aşikar.
Peki Mesut Özil konusunda ne düşünüyorsun Ozan Zeybek? Ne olacak bundan sonrası?
Ne Mesut Özil Fenerbahçe'ye katkı sağladı ne de Fenerbahçe Mesut Özil'den faydalanabildi. Ee, geçen senenin şampiyonunun gitmesinin en büyük sebeplerinden biri Mesut Özil olarak görüyorum. Fenerbahçe'nin geçen sene Geçen sezon sezona başlayan teknik adamı da Mesut Özil'i takıma monte etmeye çalıştı. Oynatayım, oynatayım derken bazı kayıplar yaşadı. Emre Belözoğlu geldikten sonra da aynı kayıpları yaşadı. Mesut Özil ne kadar büyük futbolcu da olsa bu sistemde, bu oyuncu yapısında, bu Fenerbahçe'de el freni görevinde. Yani ben Mesut Özil'le Fenerbahçe'nin ayrılmasından yanayım. İnat etmenin veya ısrar etmenin hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Bugüne kadar yani bir sene, bir sezonu geçti. Koskoca bir sezon oldu. Yani geçen sene devre arası geç, geldi. Bir sezonu geçti. Kaç maç oynadı? Artık kaç maç saha dışında kalan bir Mesut Özil var? Ne kadar fayda sağladı? Hangi? Bizim Mesut Özil'i transfer ettiğimizde, yani Türk futbol adına söylüyorum. Taraftar takım anlamında söylemiyorum. Ne beklersin? Oyunu değiştirsin, skoru değiştirsin, maçı çevirsin. Bakıyoruz Trabzonspor'da maçı çevirecek beş tane adam var. Mesut Özil bir tane maçı çeviremedi daha. O yüzden ben bu konularda duygusal, isme bağlı e, kalmak, takılı kalmak istemiyorum. Artık Türk futbolu bu parasızlıkta çok realist olmalı. Duygusal veya şovenist ruhlarla davranmamalı. Yani büyük transferleri yapıyorsun. Tutar mı, tutmaz mı, olur mu, olmaz mı, bunlar yok. Riske girilmeyecek. Standardı belli, istikrarı belli futbolculardan. Mesela bir futbolcu alıyorsun, Emre Mor. Şu anda son haftalarda konuşulan bir oyuncu. Karabük'te hayatında ilk defa hat-trick yaptı. yüzde otuz da verebilir, yüzde doksan dokuzluk ola oynayabilir ve takım maçı da çevirebilir. Ama senede kaç kez yapıyor? Kariyerinde bunu kaç kez yaptı? Bir maç yaptı, iki maç yaptı. Beş maçı bile yok. O yüzden ben her zaman yüzde yetmiş standardı olan oyunculardan yanayım. yüzde yüz olup da star olmasından yana değilim. Ben yani net söylüyorum. Fenerbahçe'nin artık silkelenme, temizlenme çağına adım atması lazım yeni sezonda. Mesut mu bugüne kadar başını ağrıttı?
Peki Ozan Tufan?
Mesut bay bay. Bay. Ozan Tufan geldiği günden beri problem. Ozan Tufan'la bir gün,
Yani niye geldi madem kadro dışı kalacaktı? Ne oldu da böyle bir şey oldu?
şimdi Ozan Tufan'dan kurtulmak isteyen bir Fenerbahçe vardı. Devre arası transfer yapamıyor. Büyük bir transfermiş gibi tekrar Ozan Tufan'ı getiriyor. Ozan Tufan'ın kişisel problemleri de var. Oyuncu, takım arkadaşlarıyla ilgili sıkıntıları da var. Bunlar bir gün gün yüzüne çıkar. Sadece kısacık bir not, herkesin kafasında soru işareti bulunsun diye. Mehmet Topal'la yaşadığı sosyal medya kurnazlıkları vardı Ozan Tufan'ın. Melike'nin hemen e, bakışları değişti. Belki Melike'nin haberi yok. Serdar Sarıdağ'ın haberi olabilir. Bunlar zamanı gelince gün yüzüne çıkar. Bunlar Fenerbahçe takımını kemiren oyuncular. Fenerbahçe takımında savaşan oyunculara bile engel oluyorlar. Onların motivasyonlarını bozuyorlar. Fenerbahçe takımında tamam büyük takımlarında takımlarımızda biz yıllarca yıldız oyunculara alıştık ama yani bunlar yıldız sıfatıyla, mesela Mesut Özil yıldız sıfatıyla katkı sağlamadıktan sonra artık pabuç bağlı, pahalı. Yani artık arkadaşların gözünde bile saygı kaybolup gidiyor. Sadece on altı on yedi yaşındaki Arda sevinebilir, Mesut abisine sarılabilir. Eskiden bir gol olduğunda Mesut'un yanında on tane futbolcu oluyordu. Bakıyorum son haftalarda bir tek Arda var yanında. O çünkü onu idol olarak, abi olarak görmüş. Ona da e, karşı değilim. Normal yani. Belki onun hayaliyle büyüdü, posterleriyle büyüdü. Yani Fenerbahçe takımının içi karışık. Artık başkan ne zaman el atar, ne zaman el atar? Biz bunları aylar önce söyledik. Yalancı olduk, küfür yedik, dışlandık. Fenerbahçe stadına gidemiyorum ben. Doğruları söylediğim için. Resmi siteden yalanladılar. Mesut'la ilgili bir problem yok dediler. Bugün bir yıl önce beni yalanlayan Fenerbahçe bugün Burak Yılmaz'la ilgileniyor. Asla gündemimizde yok diyordu. Yani Fenerbahçe bu kısır döngüden Evcilik oyunundan vazgeçmesi lazım. Hep aynı şeyler. Entrikalar, oyunlar, gizli tutup da büyü, bir farklı bir büyü yaratma e, hastalığı. E, çok realist bir şekilde, gerçekçi bir şekilde masaya yumruğunu vurarak ben çok takdir ediyorum şu son iki hamleyi. Mesut'la Ozan'ı bu takımdan uzaklaştırmazsan, af çıkarsa diğer oyuncuların da saygısını kaybedecek bir teknik adam, bir yönetim olur. Ha, çok duygus- bu konuda çok tartıştım, konuştuğum insanlar var. Herkes yok Mesut geriye döner, Mesut geriye dönmeli. Ne verdi? Son bir yılda ne verdi? Beni ikna et. Tamam ben de geriye dönsün diyeyim.